Serkan Fıçıcı Akşam Gazetesi. Milletin tepesinin tası attı atacak. Seçim yaklaşıyor. İktidar net, muhalefet karışık. Vatandaşın nabzını yakalayıp gereğini yapabilme noktasında Başkan Erdoğan ustalığını konuşturuyor. Cumhur İttifakı uyum, mütakabat, kararlılık duygusuyla yürüyor. Muhalefetse belirsizlik, zıtlık, karmaşa görüntüsüyle kaos vaat ediyor. Anketler iktidarın yükselişini, muhalefetin umutsuzluğunu işaret ediyor. Üstelik henüz milletin ülkeyi kaosa terk etmeme kararlılığı tehlike yakın ve açık hale gelmediği için yeterince belirginleşmedi. Seçim tarihi yaklaştıkça bilinmeyenin getireceği risk daha fazla hesaba katılacak. Böylelikle güven duygusu seçimin bir numaralı belirleyicisi haline gelecek. İlk işaretler bunu çok net doğruluyor. İktidar vatandaşın gerçek gündemiyle meşgulken muhalefet tehlikeli sularda yüzüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başdanışmanı Nuşirevan Elçi'nin sözleri bu bağlamda önemli bir örnek teşkil ediyor. Elçi, Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesini Kuzey Kürdistan olarak tanımladı. Bu bireysel çıkış değildir. CHP'nin resmi görüşüdür. Altı oklu bayrak önünde ifade edilmiştir. Partinin genel merkezinde seslendirilmiştir. Söyleyen Genel Başkan Başdanışmanıdır. Bunun adı rezalettir. Kişisel görüş türünden yaklaşımlarla üstü örtülemez. Disiplin süreçleri işlemedikçe, bölücü ifadesinin sahibi kapı önüne konulmadıkça, resmen özür dilenmedikçe CHP alnındaki kara lekeden kurtulamaz. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın da CHP'li danışmandan eksik kalır yanı yok. O da çok tehlikeli sürecin fitilini ateşledi. KHK'lılarla ilgili konuştu. Hepsini kamu görevine iade edeceklerini vaat etti. Şu kısmını, bu kısmını değil, hepsini. Evet, hepsini. Mali ve sosyal haklarını da geri vereceklermiş. Haklarındaki kısıtlamalar kaldırılacakmış. İsimlerin yer aldığı tüm listeleri kamu kurum ve kuruluşlarının kayıtlarından sileceklermiş. Bunun anlamı açıktır.
Hain FETÖ'nün kin dolu intikam planlarına kapı aralamaktır. Türkiye'yi karanlıktan karanlığa sürükleyen FETÖ'cü asker, polis, hakim, savcı görünümlü ne kadar hain varsa hepsine geri döneceksiniz ve intikam fırsatı bulacaksınız demektir. Hepsini ifadesinin başka hiçbir anlamı yoktur. Yaptıkları milletin tepesinin tasını arttırmaya çalışmaktır. Muhalefetin sırf PKK ve FETÖ çevrelerine sempatik görünme adına sergilediği iddia edilen bu tür tavırlarının elbette seçmen nezdinde karşılığı olur. Güvensizliğin her türünü yakın tarihi boyunca yaşayıp tecrübe etmiş Türkiye'nin geleceğini riske atmaya tahammülü yoktur. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.